Aman kendini asmış 100 kiloluk bir zenci.
Aman ifadesiyle şiire giriş yapması bize bir telaşın olduğunu gösterir. Devamındaki 100 kiloluk zenci ifadesi ise toplumdan dışlanmış, kendisini kabul ettirememiş ve toplumun sevmediği birinin kendisini astığını görüyoruz. Zenciler özellikle Amerikan toplumunda, şişmanlar ise neredeyse dünyanın tamamında sevilmez. Ülkü Tamer burada dışlanmış bir insan profili çizer. Devam edelim.
Üstelik gece inmiş, ses gelmiyor kümesten.
Gece kelimesiyle zenci kelimesi arasında bir bağlantı kurabiliriz. Çünkü ikisi de siyahtır, karadır. Ve gecenin inip kümesten ses gelmemesi ise bizim kendisine asan zencinin insanlardan uzaklaşıp bir başına bir kümesin içerisinde ağladığını ve artık o kümesten sesin gelmediğini, yani zencinin öldüğünü görüyoruz. Devam edelim.
Ben olsam utanırım. Bu ne biçim öğrenci?
Ben olsam utanırım ifadesi aslında topluma karşı yöneltilen bir silahtır. Çünkü ben olsam bu adamın ölümünden ötürü utanırım ve bu ne biçim öğrenci ifadesiyle beraber toplum görevini yerine getirememiştir. Çünkü toplum burada bir öğrenci olarak görünür ve görevi insanlara saygılı olmaktır. Onların yaşamasına ve yaşatılabilmesine imkan sağlamalıdır. Ama maalesef toplum öğrenci olan zenciyi dışlamış ve zencinin ölmesine neden olmuştur. Devam edelim.
Hem dersini bilmiyor hem de şişman herkesten.
Aslında burada dersini bilmiyor ifadesi zenciden ziyade biraz da toplumadır. Çünkü dersini bilememiş ve zencinin ölmesine neden olmuştur. Ama bir taraftan da zenciye söylediği kısımdan bakarsak yaşamayı bilemedi, yaşamayı öğrenemedi ve bununla da kalmazmış gibi şişman hem de herkesten. Yani zencinin şişman oluşu bir nevi burada ironiyle beraber aslında lafın tamamı topluma yönlendirilir. Yani sen ona sahip çıkamadın ve üstelik bu adam şişman ve zenci olduğu için ölmesine neden oldu. Devam edelim.
İyi nişan alırdı kendini asan zenci.
İyi nişan ifadesi zencimizin kendisini asma konusunda ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Yani vuracağı şey bir av değildir. Çünkü av olan zencinin kendisidir. Avcı olan ise toplumdur. Zencinin kafaya koyduğu düşüncesinden bahsediyor Ülkü Tamer. Devam edelim.
Bira içmez ağlardı babası değirmenci.
Evet, burası çok enteresan ve çok güzel bir dize. Çünkü babasının değirmenci olup zencinin bira içmiyor oluşu aileden de aslında bizim zencinin bir yardım göremediğini ve ebeveynlerinin de kendisine ebeveynlik yapmadığını söylüyor burada. Yani bizim gariban zenci hem toplumdan hem de aynı zamanda aileden aradığını bulamamış. Toplum aileyle beraber bir olup el birliğiyle bu garibanı maalesef ölüme doğru inatla itmiştir. Devam edelim.
Sizden iyi olmasın. Boşanmada birinci.
Sizden iyi olmasın ifadesini genelde karşımızdaki insanlara senden iyidir diyemediğimiz insanlar için kullanırız. Ülkü Tamer, siz bir iyilik kisvesi altında kendinizi iyi zannediyorsunuz fakat bizim zenci sizden çok daha iyidir. Boşanmada birinci, vazgeçmede, yaşamada birinci bizim zenci. Yapamadı, beceremedi, olmadı. Olmayan şeyler var burada. Yani boşanmayla beraber olmayan bir şey söylemek istiyor bize Ülkü Tamer. Devam edelim.
Çok canım sıkılıyor. Kuş vuralım istersen. <laughs>
Canımın çok sıkılıyor oluşu ve kuş vurmak istiyor oluşum kuşun imgesinden hareket etmek lazım. Çünkü kuş özgürlüğü ve bağımsızlığı temsil eder. Ne yapıyoruz? Onu dışlamak ve hor görmek. Bunun için çok güzel de bir hedefimiz var. Bizim için av olan zenci. Haydi ne yapalım? Hep beraber zencinin bağımsızlığını elinden alıp onu vuralım.